Türkiye'de iki yüz seksen beş bin aktif özel güvenlik görevlisi var. Güvenlik-İş Sendikası Başkanı Ömer Çağırıcı on beş Temmuz darbe girişimi sonrası MİT ve Emniyet'in tüm özel güvenlik görevlerini incelemeye aldığını açıkladı. Özel güvenlik firmalarının tansiyonu yüksek maçlarda can güvenliklerinin bulunmaması nedeniyle yer almama kararı aldıkları da ortaya çıktı.
Özel güvenlik görevlisi sayısında son yıllardaki artış dikkat çekti. Türkiye'de aktif iki yüz seksen beş bin özel güvenlik görevlisi çalışırken bu sayı iki yüz altmış bir bin personeli bulunan Emniyet Genel Müdürlüğü'nü de geçti. Mevcut özel güvenlik elemanlarının yüzde yirmisi ise kadın. Dünyada kadın özel güvenliğe sahip ülkeler arasında Türkiye ilk on sırada. Üniforma ve güvenlik aksamları ile sektörün büyüklüğü ise bir milyar doları aştı. Silahlı ve silahsız dokuz yüz doksan iki bin yedi yüz yirmi bir kişiye özel güvenlik kimliği verildi. on beş Temmuz darbe girişimi sonrası FETÖ yapılanmasının sızdığı alanlar arasında yer alan özel güvenliklerde Emniyet ve MİT tarafından yakın markajı alındı.
Bu iki yüz seksen beş bin aktif çalışanın içerisinde iki yüz elli ya da üç yüz tane özel güvenlik görevlisinin işte baylo kullandığı, işte bankasıya para yatırdığı, böyle FETÖ ile iltisaklı olarak şeyleri ortaya çıktı. Ve bunlar alındı. Bunların özel güvenlik kimlik kartlarını iptal ettiler. Kimisi gözaltına alındı, kimisi tutuklandı. Bunların incelemesi hala devam ediyor.
Taşeron statüsünde çalışan özel güvenlik görevlileri kadroya geçmeyi bekliyor. Güvenlik-İş Sendikası Başkanı, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nu taşeron üzerinden eleştirdi.
Ana muhalefet partisinin lideri Kemal Kılıçdaroğlu bir canlı yayında taşeron işlerin üzerinden bir söylemde bulundu. Bu taşeron işlerin geldiği noktada tek suçlu varsa dedi, sendikalar dedi. Onlar bu yapıyı oluşturur dedi. Yani biz mecliste yokuz sendikalar olarak. Mecliste olan zaten onlar. E, kendileri bir ana muhalefet partisinin lideri gerçekten bu taşeron işçilerinin sorunlarına çözüm bulacaklarsa, gerçekten bu insanları kadroya geçireceklerse yerelde onların olduğu belediyeler var. Buradan bunu başlatsınlar, bir örnek olsunlar.
Çağırıcı özellikle tansiyonu yüksek futbol maçlarında özel güvenlik mensuplarının can güvenliği sebebiyle bu maçlarda yer almama kararı aldıklarını da açıkladı.